Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Tüm dünyanın nefesini tutup heyecanla beklediği ve muhtemelen Şubat sonu veya Mart başı gibi sahnelenmesi planlanan Tyson Fury ve Oleksandr Usyk tartışmasız ağır siklet şampiyonluk maçıyla ilgili çok önemli bir haberimiz var. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Büyük muhtemel bu karşılaşma iptal olabilecek değerli arkadaşlar. Yine araçtan bu yayını yapmak durumunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü elimizdeki imkanlar şimdilik ancak bu kadarına izin veriyor. Ben hemen sözü fazla uzatmadan haberin detayına geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu 3 Aralık'ta Tyson The Gypsy King Fury kariyerinde 3. kez Derek Chisora ile karşılaştı. WBC ünvan karşılaşmasıydı bu karşılaşma ve karşılaşmanın sahneleneceği gece ve büyük muhtemel de haberlerden anladığım kadarıyla Daniel Dubois ve Kevin Lerena karşılaşması öncesinde ESPN'e bazı açıklamalarda bulunuyor Tyson Fury. Çünkü Tyson Fury'e her ortamda Oleksandr Usyk'le yapacağı tartışmasız ağır siklet şampiyonluk maçı soruluyor. Ve Tyson Fury orada yapmış olduğu açıklamada, ESPN'de var bu ekran görüntüsü, paylaşamıyorum cep telefonunda olduğu için. Şu şekilde bir açıklamada bulunuyor. Belki sağ dirseğimden ameliyat olmak zorunda kalabilirim ifadesini kullanıyor Tyson Fury. Daha önce de sol dirseğinden bir operasyon geçirdiğini söylüyor. Derek Chisora karşılaşması öncesinde yapıyor bu açıklamaları. Ve bu şayet bu ameliyatı olmak zorunda kalırsa iyileşme sürecinin de 6 ile 8 hafta bir süre alacağını söylüyor Tyson Fury değerli arkadaşlar. Tabii Oleksandr Usyk'in menajeri Alex Krassyuk de K2 Promotion'dan bazı açıklamalarda bulundu. Bildiğiniz gibi K2 Promotion'da öyle tahmin ediyorum 99 yılında Klitschko kardeşlerin kurmuş olduğu bir organizasyondu. Ve Alex Krassyuk da orada yapmış olduğu açıklamada önümüzdeki yıl Tyson Fury ve Oleksandr Usyk tartışmasız ağır siklet şampiyonluk maçıyla ilgili 3 tarih belirlendiğini söyledi. 18 Şubat, 25 Şubat ve 4 Mart tarihlerini söyledi. Ve büyük muhtemel bu karşılaşma Suudi Arabistan'da sahnelenecektir dedi. Alex Krassyuk devamında da kendilerinin tüm sorumlulukları yerine getirdiğini, bu karşılaşmayı yapmayı çok istediklerini, şayet bu karşılaşma ertelenir veya iptal olursa Tyson Fury'nin şahsen bizzat kendisinin sorumlu olduğunu söyledi Alex Krassyuk. Himself dedi Tyson Fury'den için. Bu da benim dikkatimi çekti. Çünkü bu tür farklı yayıncı kuruluşların boksörlerinin bir araya gelmesi büyük problem oluyor. Şimdi biliyorsunuz bir tarafta ESPN var, bir tarafta BT Sport var. Bir tarafta da biliyorsunuz Suudi Arabistan'da sahnelendiği zaman Suudi Arabistan da bununla ilgili yayıncılığa müdahale edebiliyor değerli arkadaşlar. İşte biz bu nedenle izleyemedik Türkiye'de o karşılaşmayı. Şimdi Tyson Fury bu şekilde açıklamalarda bulundu. Alex Krassyuk de bunu net bir şekilde ifade etti. Şimdi ben bununla ilgili açıklamaları sizlere aktaracağım. Çünkü son dönemlerde Tyson Fury'ye karşı bir düşmanlığımla ilgili çok eleştiriliyorum. Problem değil. Ben doğru bildiğim şeyi söylemekten asla vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Tyson Fury'ye bir kontra. Madem ki sağ dirseğinden ameliyat olmak zorunluluğun vardı, Derek Chisora'yla neden bir ısınma maçı yaptın? Bu bir. İkincisi, neden bir ısınma maçına ihtiyaç duydun Tyson Fury? Çünkü zaten Deontay Wilder gibi Thor'un çekicini, çok zor bir karşılaşmayı zaten ezici bir üstünlükle kazandın. Dolayısıyla ısınma maçı yapmasını ben zaten anlamış da değilim değerli arkadaşlar. Çünkü bakın, Canelo ısınma maçı yapmak isterse bunu anlarım. Neden? Hem ameliyat oldu hem de tek taraflı bir maçta bir vole yenildi. Bunu anlayabilirim. Gayet makul. Ama Tyson Fury zaten knockout'la Deontay Wilder'ı geçti. Deontay Wilder gibi bir ismi geçti. Neden bir ısınma maçına ihtiyaç duydu bir başka kontra? Başka bir taraftan biliyorsunuz Derek Chisora ile maç yapmadan önce Anthony Joshua ile flört ediyordu Tyson Fury. Hatta tarihler veriyoruz, bu karşılaşmayı yapıyoruz gibi açıklamalarda bulundu. Daha sonra Anthony Joshua'ya dedi ben bir deadline, bir son tarih verdim. Kabul ederse eder, etmezse bu defteri artık sonsuza kadar kapatıyorum dedi. İkinci şansı verdi. Dedi ki Frank Warren dedi beni dedi ikna etti. O nedenle dedi ona ikinci tarihi veriyorum dedi. Unutmadım ben bunların hiçbirisini. İkinci tarihte de dedi ki Anthony Joshua bu karşılaşmayı yapmayı istemiyor. Ben bu defteri kapattım dedi. Şimdi Anthony Joshua ile görüşürken de zaten bu dirsekten ameliyat olma problemi zaten gündemdeydi. Neden Anthony Joshua suçlandı? Bir başka konu değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Alexander Usyk ile Anthony Joshua iki kez karşılaştı. İlk karşılaşma sonrasında tartışmasız şampiyonluk maçı organize edilmesinin planları yapılmaya başlanmıştı. Ama Joshua'nın Alexander Usyk'le imzalamış olduğu sözleşmede bir rövanş maddesine takılmıştı bu karşılaşma. Anthony Joshua da yapmış olduğu açıklamada Step Aside'ı kabul edebilirim diye bir açıklamada bulundu. Yani artık bu kemerler birleşsin. Lennox Lewis'ten bugüne kadar birleşmedi. Dolayısıyla Usyk'le Tyson Fury'nin bu karşılaşmayı yapmasına izin vermişti Anthony Joshua. Daha sonra Tyson Fury ne dedi? Joshua dedi kenara çekilme payını kabul etmedi dedi değerli arkadaşlar. Bu şekilde açıklamalarda bulundu. Tabii ki ikinci karşılaşma sonrasında Alexander Usyk ile Anthony Joshua karşılaşması sonrasında Alexander Usyk ringden Tyson Fury ile karşılaşmak istediğini söyledi. Ringden bir meydan okumuştu. Ama Tyson Fury ne dedi? Ben emekli oldum dedi. Ben artık boks yapmıyorum. Hatta önemli bir haber magazin programı aslında hem haber hem magazin programında bir açıklamada bulundu. Dedi ki ben artık boksu bıraktım. Hatta dedi boksa tekrardan başlarsam Paris'e dedi 2 milyon dolar dedi para vereceğim. Çünkü dedi iddiaya girdik dedi. Bu şekilde açıklamalarda bulundu. Ben emekli oldum dedi. Daha sonra Anthony Joshua mevzusu çıktı. Anthony Joshua'yı kötüledi, onu suçladı. Bu işi kapattım. Derek Chisora'yla maç yaptı. Neden Derek Chisora'yla maç yaptı? Madem ki bu dirsekte problem vardı. Değerli arkadaşlar ben işte geçtiğimiz hafta sonundan bugüne kadar yapmış olduğum paylaşımlarda öyle tahmin ediyorum iki önceki paylaştığım videoda da söylemiştim. Benim dikkatimi çekti. Hem Tyson Fury hem babası Alexander Usyk mevzusu üstünde çok durmuyorlar arkadaşlar. Yani genellikle Joe Joyce mevzusuna çok takıldılar. Bizim için bu maç Alexander Usyk maçından çok çok daha büyük bir maç. Alexander Usyk çok küçük diye açıklamalarda bulunuyordu. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Tyson Fury'den bir de sakatlıkla ilgili bir açıklama geldi değerli arkadaşlar. Ben bu kanalı ilk açtığım dönemlerde Anthony Joshua'ya düşmanlığımla çok eleştirilmiştim. Deontay Wilder'a olan düşmanlığımla çok eleştirilmiştim. Benim yaptığım videolar orada. Yazdığım yazılar da orada duruyor. Hiçbirisini silmiyorum. Bazen hatalar oluyor, o hatalarımı da düzeltiyorum. Ama bugüne kadar yapmış olduğum açıklamalarda özellikle de bu büyüklerle ilgili pek yanıldığımı ben şahsen düşünmüyorum arkadaşlar. Deontay Wilder'ı da çok eleştirdim. Tyson Fury'yi de çok eleştirdim ama şu anda da Tyson Fury'yi eleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü Tyson Fury ne yapmaya çalıştığını biz bilmiyoruz. Tyson Fury büyük muhtemel belki de ben ameliyat olacağım diyecek. Bu mevzuyu yine bir sürüncemede bırakacak arkadaşlar. O nedenle benim aklıma artık bu açıklamadan sonra pek inandırıcı gelmiyor bu karşılaşmanın olması. Çünkü bir sürü şeyler konuşuldu. 500 milyon dolardan bahsetti mesela. Dedi ki orta sikletle dedi eğer maç yapmamı istiyorlarsa 500 milyon pound bana verecekler. Onun haricinde ringe dönmem dedi. Paris'le iddiaya girdiğini söyledi. Yani Tyson Fury'nin yapmış olduğu açıklamalar hiç tutarlı açıklamalar değil arkadaşlar. Dolayısıyla da bunları Net bir şekilde masanın üzerine koyup birleştirdiğiniz zaman Tyson Fury'nin gerçekten hiç iyi bir karakter çizmediğini görüyoruz. Çünkü bütün dünyadaki boks hayranları artık bu karşılaşmayı görmeyi çok istiyorlar. Ha, Tyson Fury ile Alexander Usyk karşılaşması tabii ki zor bir karşılaşma olacaktır. Ancak ben daha dün gece Pacman Pacquiao ile ilgili videomun sonlarına doğru da bir açıklamada bulunmuştum. Derek Chisora karşılaşmasını izledik. Bir kere arada çok büyük bir çıta farkı var. Ve Derek Chisora'nın orada yapmış olduğu çok basit eskivler, kafa hareketlerini Tyson Fury ıskaladı. Alexander Usyk de bunu daha çok ıskalayacak. Dolayısıyla siz bir round, iki round üst üste sıklıkla böyle ıskalamalar yaptığınızda zaten moralman, mental olarak çökeceksiniz arkadaşlar. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Bu nedenle benim şahsen görmeyi çok istediğim bir karşılaşma. Bu tür açıklamaları duyduğum zaman bu bana Tyson Fury'nin mental seviyesinde bu karşılaşmayla ilgili şimdiden sorunlar yaşadığının alenen bir belirtisi olaraktan görüyorum. Derek Chisora biliyorsunuz hakem durdurdu o karşılaşmayı. Tyson Fury durduramadı değerli arkadaşlar. Derek Chisora'yı daha önce Tyson Fury durdurmuştu 10. roundda yine. Ve David Haye Derek Chisora'yı çok daha genç yaşlarda, öyle tahmin ediyorum, 5. roundda tahmin ediyorum David Haye Derek Chisora'yı durdurmuştu. Dolayısıyla bu tür şeyler, bu tür detaylar belki birçok arkadaşımız için önemli olmayabilir ama benim için çok önemli. Dolayısıyla Derek Chisora'nın o yapmış olduğu o basit eskivler diyorlar ona, onları Alexander Usyk çok daha sıklıkla yapacaktır. Bakın Tyson Fury ile ilgili, çünkü adam şampiyon, dünya genelinde çok fazla yazılar yazılıyor. Ben şimdi bazı yazarlar var, Tyson Fury'den nefret ettiklerini biliyorum. O nedenle hiç okumaya dahi gerek görmüyorum. Taraflı konuşuyorlar çünkü. Ama genel anlamda önemli yazarların yazdıkları yazılarda Tyson Fury'nin Derek Chisora ve Derek Chisora ile yapmış olduğu karşılaşma çok fazla eleştiri aldı arkadaşlar. Sarılmalar, üstüne çullanmalar, rakibin üstüne ağırlığını vermeleri. Bakın sarılmalar boksun bir parçasıdır. Sarılmalar tabii ki olabiliyor. Ama bu kadar abartı derecesinde olmuyor arkadaşlar. Bir başka nedeni söyleyeyim, aklıma gelmişken şimdi söylüyorum. Tyson Fury'nin şortunun çok fazla yukarıda olmasına hakem neden müdahale etmedi diye bununla ilgili de açıklamalar var. Çünkü şortunu çok yukarıya çektiği zaman rakip bel altı vurmamak için Bazı ne diyorlar o duruma, orada bazı gitgeller, bazı tereddütler yaşayabilir. Dolayısıyla bu da Derek Chisora'nın rakibin vücuduna saldırması gerekirken Derek Chisora'da bir bel altı vuruş yapmamak için Derek Chisora'yı bir tereddüte itmiştir diye. Şimdi bunlar nedir? Şimdi akıl akıldan üstündür. Şimdi bizim bunları dinlememiz gerekiyor. Bunlar bana göre çok çok önemli açıklamalar. Tyson Fury kendisini seven veya sevmeyen yazarlar tarafından da Derek Chisora karşılaşması sonrasında çok fazla eleştiri aldı. O karşılaşma zaten başından beri eleştirilere maruz kalmıştı. Çünkü Derek Chisora ile Fury arasındaki çıta farkı çok farklı. 13 mağlubiyet olmuş. Son 4 maçının 3'ünü kaybetmiş bir adam. Neden Anthony Joshua ile karşılaşmadı? Bakın ben size bir şey söylüyorum. Ben buna bütün kalbimle de inanıyorum. Anthony Joshua Alexander Usyk karşısında hezimete uğramış olabilir ama ben Anthony Joshua'nın Tyson Fury ile bir karşılaşma yapmasını istiyorum arkadaşlar. Bunu boks hayranları da istiyor. Ben Anthony Joshua'nın Tyson Fury'den çok daha sert yumruk attığına da bütün kalbimle de inanıyorum arkadaşlar. Ve Alexander Usyk ile Tyson Fury'nin tartışmasız dünya şampiyonluk maçı acaba olacak mı? Şimdi bu tür açıklamaları duydukça ve Joe Joyce etrafında sürekli manevra yaptıkları için pek bana inandırıcı gelmiyor. Bakalım Çingene Kral yine bir emeklilikten bahsedecek mi veya bir sakatlanmadan bahsedecek mi? Bunu bilemiyoruz. Tabii ki bu sakatlanmalar da şimdi bununla ilgili daha önceki mesela az önce bir videoda da gördüm. Pacman Pacquiao'yla Mayweather karşılaşmasında da Pacman Pacquiao işte omuzunu mazeret göstermişti. İşte sağ omuzumda problem olduğu için yeterince yumruk atamadım gibi ve çok sert eleştirilmişti. Hayranlar mazeret duymak istemiyorlar değerli arkadaşlar. Bu hem karşılaşmayla ilgili hem de karşılaşma öncesinde ve sonrasında insanlar mazeret duymak istemiyorlar. Lomachenko da biliyorsunuz Teofimo Lopez'e yenildikten sonra omuzunu mazeret göstermişti. Palavra. Hiç omuzuyla ilgili değil, kendi oyun planıyla ilgili problemi vardı. Ha, ameliyat oldu mu? Tabii ki ameliyat oldu. Ama ben Lomachenko'nun da yapmış olduğu açıklama bana hiç mantıklı gelmedi değerli arkadaşlar. Açıklamalar şimdilik bu yönde. Yine gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.